Kıymetli basın mensupları, basın toplantımıza iştiraklerinizden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Basın toplantımızın amacı malumunuz olmak üzere Erzincan'da Ticaret Odası'nın Milli Eğitim'in üç okul karşılığı almış olduğu arsaya Ticaret Odası binası yapması ve bu binayı da başlamadan evvel Avan proje üzerinden dükkanların satışı. Bizim de sizlerle istişare etmemizin amacı daha çok insanlara ulaşabilmek, bu dükkanları en iyi şekilde satıp yeni binamızı yapmanın gayreti içindeyiz. Bizim hedefimiz Erzincan'a yakışır bir bina yapmak, Erzincan'a yakışır bir iş merkezi yapmak. İnşallah bunu da başaracağız. Sizin bize sormak istediğiniz binayla ilgili, satışlarla ilgili ne varsa onları da size.
Başkanım, kaç adet bina var? Bu binaların satışı nasıl gerçekleşecek ve bir rakam belli mi?
Şu anda bizim yapmış olduğumuz binada yaklaşık bin dört yüz altmış yedi metrekare üzerine oturumu olan, iki kat otoparkı olan, zemin artı dört olan bir bina yapacağız. Tabii ki bu ticaret odası binası olması hesabıyla normal binalardan daha özellikli olacak. Yani her türlü altyapısı, zayıf akımı, elektrik te-, tesisatı olmak üzere iyi bir, bir akıllı bina yapmanın hesabını yapıyoruz. Bunun altında toplamda sekiz tane dükkan var. Yaklaşık, e, bu sekiz dükkanın bir tanesi özel idareyle arsanın karşılığı anlaştığımız gibi birine özel idareye verdik. Bize kalan yedi dükkan var. Bu yedi dükkanın büyüklerinden iki tanesini ticaret odasına ait ettik. Geri kalan beş dükkanı da satıp hem yapmış olduğumuz daha evvelki okulların hesabını kapatmak hem de bu binanın yapımında destek olup hesabımız şu, inşallah tutturacağız. Erzincan Ticaret Odası'nın malumunuz olarak kendi bütçesinde çok büyük bir rakam parası yok. Erzincan Ticaret Odası'nın kasasından para çıkmadan üç kat olmak üzere iki tane de dükkan, yani bugünkü değerler itibariyle elli milyon liralık bir gayrimenkul kazandırmanın hesabını yapıyoruz. İnşallah bunu da başaracağız.
E, yani satışını gerçekleştirdiğiniz, gerçekleştireceğiniz yapı sadece ticari kuruluşlara mı açık olacak yoksa?
Yok, herkese, herkese. Ben ş-, şunu diyorum, yani isterse yurt dışından gelsin. Bizim amacımız buradaki bu şeyi en iyi şekilde yapıp, çünkü yapacağımız bina biraz evvel de izah ettiğim gibi akıllı bir bina olacak. Yaklaşık on bin metrekare bir kapalı olan bir bina olacak. E, bugünkü şartlarda en kötü üç bin lira, üç bin beş yüz liraya metrekaresini yapsak otuz otuz beş milyara bu, bunun maliyetini bulacağız. Ya, geride üç tane de okul yaptık, onların hesabı. Onun için biz burayı nasıl daha pahalıya satabiliriz, da, ticaret odasına daha fazla e, şeye gelir elde edebiliriz, onun hesabını yapıyoruz. Çünkü mesela sözleşmeyi şey yaparsanız, sözleşmede şu şartı da koydum.
Yani ihaleyi yapıp yapmamakta serbest. Yaptıktan sonra ihale bitmiş dahi olsa, eğer ki bizim ihale komisyonu bu istediğimiz değeri şey yapamadık dersek ihaleyi iptal etme yetkisi de aldık. Onun için yani ne kadar pahalıya satabilirsek onun hesabını yapıyoruz. Şu anda alternatif olmayan bir bina yapıyoruz. Çünkü orada daha başka bir arsa da kalmadı o büyüklükte.
Evet.
Yani bin dört yüz altmış yedi metrekare oturumu olan bir yer yok o caddede. Zaten öyle bir yer de yok. Altındaki kat otopark, e, zemin artı dört beş katta bina yapacağız ki şehre yakışır bir bina yapacağız.